Ben diye başlamadı hiçbir mısram. Sen diye bitmedi sonu. Sonu olmayan bir sevdayı yazmaya başlayalı yıllar oldu. Yazdım. Yıllarca bıkmadan, usanmadan. Satırlar bitti, yüreğim yorulmadı. Giyindim, kuşandım sevdayı. Hep aynı yerde bekledim. Camın arkasından yollarına baktım. Bir gün dönecekti indigi o ömrümün en kısa yokuşundan. Ben geldim diyecekti, ben. Geç kaldım biliyorum diyecekti. Büyüdün, olgunlaştın belki de. Ağardı saçların. Ama ben geldim diyecekti. Umut, umut ettim yıllarca. Ve gün geldi, güneş yoktu. Isındı yüreğim soğuğunda ömrümün. Geldi, baktım gözlerine, baktım yüreğine. Geldin mi yıllar sonra diye sordum.
Geldim dedi. Uzattım ellerimi tutsun, ısıtsın diye. Yüreğimi tuttu, sardı. O an geçen tüm yıllarımı sanki ellerime verdi. Giyinecektim. Onu beklerken giydiklerimi bekle dedim. Döndüğümde gitmişti. Bir not bırakıp pencereme çok bekledim demişti. Oysa ki ben onu bir ömür beklemiştim. Oysa ki ben onu bir ömür beklemiştim. Bir ömür beklemiştim. Beklemiştim.